Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda neleri bulacağınızdan bahsederek bir giriş yapmak istiyorum. Hemen kısaca, hızlıca anlatacağım. Bu kanalda kamp vlogları, doğa sporları, ekstrem sporlar gibi birçok farklı video ve vlog bulabileceksiniz. Fakat ben şuna inanıyorum. Yani hem bir eğitimci olarak hem de uzmanlık alanımın bu konuları olduğunu düşünürsek, bir şeyi en temelini veya literatür kısmını bilmeden anlamak veya eğlenmek, o konuyla alakalı hususları öğrenmek, bilmek çok zor oluyor. O yüzden ilk serimiz, ilk video serimiz kamp nedir ve başından sonuna A'dan Z'ye kısaca hiç bilmeyen birisi için nasıl bir şeydir, nasıl yapması gerekir veya nelere dikkat etmesi gerekir, bunu öğreneceğiz. O yüzden size kısa kısa böyle 6-7 videodan oluşan hemen hemen kabaca bir seri hazırladım ve hızlıca başlayalım. İlk olarak kamp nedir? İlk öğrenmemiz gereken şey bence bu. Çünkü birçok insan işte Amerikan filmlerinde izlediğimiz, çocukken izlediğimiz çizgi filmlerde vesaire böyle karakterlerin kamp yaptığını, işte çadırda kaldıklarını, böyle ateş yaktıklarını vesaire görmüştür ama asıl olay öyle değil tabii ki, her zaman olduğu gibi. Kamp nedir? Kamp literatürde direkt akademik anlamda şöyle geçen bir şey. Bir veya birden fazla kişinin gerekli ekipmanlarla doğada konaklaması, herhangi bir aktivitede bulunması veya hayatta kalma çabası diyebiliriz. Fakat günümüzde kamp o kadar popülerleşti ki özellikle bu pandemiden sonra, yani çünkü buna birçok neden sayabilirsiniz. İşte otellerin kapatılmasıyla bir süreç başladı. İnsanlar tatil yapmak istiyordu, kalacak yer yoktu ve en ucuz, en ekonomik tatil türlerinden bir tanesi kamp yapmaktı, çadır kurmak, çadırda konaklamaktı. Ve insanlar buna yöneldi ve birçok marka da buna kayıtsız kalmayıp işte reklam, yeni ürünlerin çıkması, ürün tedariği, satış vesaire bunlara başladı ve bir anda popüler bir hal aldı. Yani ben ilk yapmaya başladığım zamanlarda bu kadar kamp yapan insan tanımıyordum veya bilmiyordum veya meraklısını hiç görmemiştim. Ve pandemiden sonra bir anda her taraf kamp yapmak isteyen insanla doldu veya kamp yapan insanlarla doldu. Yani şöyle söyleyeyim, sürekli gittiğim kamp alanları var. Ben buralarda o 5 sene önce bu kadar çok insan görmüyordum, öyle söyleyeyim. Ve şu anda çok fazla insan var. Fakat bizim şu anda burada anlatmak istediğimiz şey şu. Evet, yapılıyor. Yapılması da basit bir şey gibi görülüyor veya bazı insanlar için basit olabilir. Bu tamamen bireysel yetenekle alakalı. Ama hani ne olduğunu bilmek başka bir şey ya. Yani bu videolar sayesinde umarım eğer meraklıysanız bilerek hareket etmeniz en büyük temennim diyebilirim bu konuda. Şimdi tabii bir de kamp nedir? Kısaca bahsettik fakat bir de kampın türleri var. Bu kampın türleri nelerdir?
Öncelikle mevsimine göre iki tür kamp var. Birincisi yaz kampı, ikincisi kış kampı. Çok basit. Sonrasında bu da kendi içinde ikiye ayrılıyor. Bu sefer de yerine göre kamp değişiyor. Bir deniz kampı veya sahil kampı, bir diğeri de doğa kampı veya dağ kampı dediğimiz, yani orman kampı, yani böyle denizin olmadığı veya suya yakın bir yerde olmadığınız kamp türleri. Yani daha doğrusu sıfır noktasından daha yüksek noktalarda yapmış olduğunuz kamp türleri. Sonrasında da amacına göre kamp değişiyor. Amacına göre de yani birçok kamp türü var bu arada. Sporcuysanız spor kampı diyebilirsiniz buna. Bir antrenman kampı diyebilirsiniz. Fotoğraf kampı, çadır kampı, karavan kampı, yani gibi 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 kendiniz bile çeşitlendirebilirsiniz. İş kampı bile diyebilirsiniz. Yani bu şirketlerin işte bir dağdaki bir otele gidip orada konaklayıp da işle alakalı kendi içlerinde toplantı yapmaları bile bir kamp türü yani. O yüzden çok fazla çeşidi var. Kampın ne olduğu veya ne yapmanız gerektiği, yani bir sonraki videoda kendinize sormanız gereken sorulardan bahsedeceğiz. Yani bunları biliyor olmak çok önemli. Yani o yüzden örnek veriyorum, karavanla çıktığınız bir kampta hani ben kampa çıktım diyebilirsiniz. Size birisi hayır efendim bu kamp değil, hani çadırın nerede, ateşin nerede dediği zaman yani ya bu videoyu gösterin ya da biraz araştırma yaparsanız o araştırmalardan vereceğiniz kaynakları yüzüne çarpabilirsiniz karşınızdaki insanın. Çok net. Yani bana güvenin. <laughs> Bu kanalda en sık göreceğiniz kamp türü arkadaşlar çadır kampı. Yani benim en çok sevdiğim kamp türü, yani normal akla ilk gelen kamp türü aynı zamanda. Kamp denilince insanın aklına çadır geliyor, ateş geliyor, taşın üstünde yemek yapmak geliyor, odun toplamak geliyor vesaire. En sık göreceğiniz vlog, içerik ve bilgi aktarımı anlamında en sık göreceğiniz kamp türü bu. Evet arkadaşlar, içeriklerimizin devamını izlemek istiyorsanız, aynı zamanda yeni içerikleri de takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.